Koymadılar değil mi oğlum? Ben dedim ki oraya temizlikçi vereceğim dedim.
Evet.
Bir de oraya
Aleykümselam enişte.
o iki defa geldi buraya önce. Bayağı gelmez.
Çarşıda gelemez. Gelmez.
40'ta 40'ta.
Evet. 40, 50.
40'ta 50 40 dedi.
Bilemedim 50.
Sen niye? Ali Yılmaz.
Bu antika merakınız nereden geliyor, bize bahseder misiniz?
Bu antika neden merakım geliyor? Bu zaten benim eskiden şeylerim de vardı. Köyde evinde eşyalar vardı. Merak ettim bile koydukça. <clears throat> Erbakan hocam da bana yardım oldu yani. Ondan sonra devam ettik hayli. Osmanlı tarihini biliyor musun? Bunlar hep Osmanlı'nın malı bunlar. Şimdi bunun şimdi bu paranı da bulamıyor bunu. Bulamam ki.
Evet.
Yok ki.
Hangi malzemelerle başladınız biriktirmeye?
O yayıklar var, ha, şu tüfekler var. İşte parça parça hepsine şey ettik. Yani başladım. Tek tek onu aldım, bunu aldım. Bu Osmanlı malı, bu Osmanlı malı. Diyerek hep aldım. Ha şu ya Sivas'tan geldi bak.
Evet.
Ya.
Şey anlamında kendiniz mi topladınız?
Bağışlayanlar oldu mu?
Ya getirenler var mı?
Bağışlayanlar çok oldu.
Nerelerden oldu?
Aha ya bak, ismi yazılı bak. İsmi buradan şey get gelden bağışlayan çok oldu. Çoğunu da aldım. Bayağı bağış oldu. Mesut.
Tahminen kaç tane var?
İyi.
Tahminen kaç adet malzeme var burada?
Vallahi hem olur şimdi sayamam ki bilmiyorum.
Kaç parça yani?
Hepsi 2000 olur herhalde.
Neler var peki? Böyle kanı da var galiba dışarıda.
Kanı var içeride dolu, orayı görmediniz daha siz.
Evet.
Oraya da bakacaksınız.
Tüfekler var galiba.
E?
Tüfekler.
Tüfekler orada var. Tüfekler de var. Hepsi var yani.
Bakır kaplar var herhalde.
E?
Bakır kaplar.
Bakır kapılarım çok. Şuna baksana. Şimdi ziyaretçime hemen fazla talebeler geliyor. Yozgat'tan buradan geliyor bu şeyde. O Osman var diye oğlu yaptı ya, onu talebeler orada çok geliyor talebeler buraya. Ödül alıyorlar yani şeyler varmış. <coughs> Dersleri varmış.
Her taraftan öğrenciler geliyor yani buraya.
Her taraftan özel geliyor. Hatta İzmir'den Melemenler geldi. Belediye çekti götürdü burada. İzmir geldi. İzmir'den la. Adam çıktı geldiler. Hiç erimediler. Ben Yozgat valimizi, Çekerek kaymakamımızı beraber istiyorum buraya müzemize devam etmek için dua gelsin görsünler müzemizi. 200, 2000'e yakın parça malzemem var benim. Tüfeklerim var benim. Bakırlarım var, stirlerim, helkelerim var. Hangisini sayayım saymana getiremem ismimi bu. Bu kılıcımız.
Nereden geldi bu kılıç?
Sorundan geldi. Bir kadın hemşire verdi sağ olsun, Allah razı olsun. Sorundan verdiler bunu. Bu da kahve için, içmek için bakır.
Bunu nereden yolladılar size? Siz mi buldunuz?
Bu Demirciler'den geldi bu. Demirciler'den aldım bunu ben.
Buranın köyü.
Şu onu Zile'den gittim.
Çam çulayı ne güzel yapmış adam. Tüm her şeyi kendinden, kulpu da kendinden bağla. Balta kazma biliyor musun?
Biliyorum.
Bunu bilirsen lan.
Şu ne Ali dayı? Bu çiftçi mi?
Çığırık.
Çıkrık.
Şuna bak bak, bu Hamza'dan geldi bu semer. Tüm.
Ben damadıyım. Mehmet Yonar, Sarıkaya köyündenim. Bu da benim kayınbabam. İşte kaynanam biraz rahatsız. Her gün bir gün birimiz, bir gün birimiz geliyoruz. 6 tane çocuğu var. 4 tanesi gurbette, 2 tanesi burada. Bu da bakıma muhtaç. Biz de geliyoruz. Bunun işte giderlerini, her eksiklerini yapıyoruz. Burada da tarihi eserleri var. Allah razı olsun. Kendi bu yaşta 1940 doğumlu. Yaklaşık 2000'den bu yana bu işlerle uğraşıyor. Bir şeyler de biriktirdi. Yeni yetişen gençlerimiz de gelip burada bir şeyler görüyor. Daha kendi çabalarında eskileri hatırlıyor. Bizimkiler diyor böyle kazanmış diyor, okumuşlar diyor. Biz niye bu kadar servetin içinde Cenab-ı Allah vermiş okumuyor diyor. Gelip bir şeyler görüyor. Mersin'den, Adana'dan, Antep'ten hemen hemen Türkiye'nin dört tarafından da gelen ziyaretçilerimiz var.
Hacı birinden geldiler. Gider burada defterim yazılı.
Allah razı olsun.
Ziyaretçiler peki nasıl karşılıyor evi?
Ziyaretçiler çok memnun kalıyor, çok güzel karşılıyor, çok güzel olmuş diyor. Adam bu yaşta bunları biriktirmiş diyor. Hem de ne kadar memnun olanlar var. Ta eskileri hatırlıyor. Yeni yetişen gençler bilmiyor ama onları da görünce onlar da bambaşka oluyor. Genelde Sivas'tan da geldi, kaymağımız geldi. Orada da belli bir ilçeden, Yıldızeli'den neden. Burada Çekerek'tekiler de geldi. Yozgat'tan da geldi ama yeni kaymakamımız, yeni valimiz gelmedi. Onların da buraya gelip de bunlarla ilgilenmesini istiyoruz.
Burası adeta bir müze yani.
Evet, adeta burası bir müze evi. Yani birilerinin gelip ilgilenmesini istiyoruz. Biz yapamıyoruz yani. Her bir işe gidiyoruz geliyoruz. Çoluk çocuk var.
Müze. Hacı Hanım söyledi. Sen şiirleri dedi, tarihi kaçakçıları senin sayfada.
Ne demek ki
Bunlar şiir he?
Bunlar işte seten taşı. Eskiden işte bulguru, yarmayı bunlarla yapıyorlarmış. O güzel döndürüyormuş. Elinden dolan vardı da elindekiler orada.
Şunlar şu uzunlar ne?
Şu uzunlar onlar da camide vardı. Bizim köyde cami var ya. Onların girişine.